Şimdi Çağatay Ulusoy'la birlikte <laughs> birbirimize röportaj yapacağız. Bizim için de bir ilk. Çok da heyecanlıyız.
Birbirimizi deşifre ediyoruz.
<laughs>
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Öncelikle merhaba. Beni böyle bir programda ağırladığınız için size çok teşekkür ediyorum Aras Bey.
Çağatay Bey ne demek? <laughs>
Senaryodan başlarsak ilk karakteri okuduğumda, senaryoyu okuduğumda gerçekten Sarp'ın, kendi karakterimin ve genel senaryo matematiği ve duygusunun çok yüksek olduğunu gördüm. Beni en çok yükselten de bu karakterde bunca yaşadığı acıya, zorluklara rağmen bu denli ayakları yere basan, sağlam basan, güçlü, azimli bir karakter olmasıydı. Bunu sordum kendi içimde. Dedim acaba dedim bu kadar acıya rağmen, bu kadar zorluğa rağmen bu adam dedim nasıl böyle düzgün kaldı?
Merak ettik.
Merak ettim.
Merak ettik değil mi karakterleri?
Sen de aynı şekilde.
Aynen.
Çok derin işlenmiş karakterler hepsi.
Evet.
Bütün senaryoda her karakterin kendine özgü çok kuvvetli hikayesi var. Beni bu senaryo yükselten de Sarp'ın kendi karakteri oldu. Ondan sonra işte öyle karaktere sorular sormaya başladım. Karakter hazırlığına gidilirken bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Sen Amerika'dan döndün. Geldin. Rolün hazırlığına başladın.
Evet.
Neler yaptın?
Aslında role hazırlık aşaması bir 5-6 ay önce başladı. Amerika'dayken de ufak çaplı eğitimler aldık.
Ha.
İşte imaj değişikliğine gidildi. Saçlar kısaldı. Silah ve beraber yakın dövüş dersleri aldık. Çok keyifli.
Çok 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 keyifli hocalarımız da vardı.
Tabii. Yani oyuncu koçu Çetin Sarıkartal hocanın ismini söylemek <laughs> istiyorum buradan, ona çok selamlarımızı iletiyoruz.
Ben şöyle bir anıyı paylaşmak istiyorum. <laughs>
Çetin Hoca'ya çok çok yardımları oldu.
Oyuncu koçumuz, evet.
Paylaş anıyı.
Silah atış dersine gittik. Biz şey yapmaya başladık yani işte atış dersi. Ben ilk defa elime silah aldım. Gerçekten ilk defa bir tabancayla ateş etmeye başladım. Hani hocalarımız da çok iyiydi tabii ki. Ama bakıyorum Çağatay çat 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 böyle 12'den 12'den vurmaya başladı. Dedim ki Allah Allah dedim, ne yapıyor bu çocuk? Meğersem senin geçmişinde de var değil mi öyle?
Ben 14 yaşından beri skeet attığım için elim biraz yatkın o yüzden.
Yatkın.
Yani sen de çok iyisin ama.
Sonra bana da öğretti hocam.
Çok iyisin, çok iyisin.
<laughs>
Çok iyisin.
Benim de senaryo aşamasında şöyle şeyler oldu. Beni de bu karaktere çeken.
Bu karaktere çeken ne mesela seni de?
Mert karakterinin şöyle bir durumu var. Çok yalnız bir herif.
Hı hı.
Ve sevgisizlikle büyümüş. Aslında en önemlisi o. Yani hani bir babası ya da annesi vardı da onu sevmedi gibi bir tarafı da yok. Yok, sevgisi yok.
Bilmiyor.
Sevgisiz büyümüş. Kaçırılmış, dilendirilmiş ve daha sonra hikayeyi tabii ki daha fazla anlatmayayım ama sevgisizlik motivasyonu acaba nasıldır? Bu yaşadığı, hani dilendiği o zamanlarda neler yaşadığını çok merak ettim. Ve bununla mücadele, yalnızlıkla da sürekli bir işte Çetin abiyle Sarı Kartal'la konuştuğumuz şeylerden biri de bu. Yalnızlıkla sürekli mücadele etmeye çalışan bir herif. Sürekli, evet yani ve sürekli tiye alıyor.
Kendi başına bir şeyler yapmak isteyen,
Çünkü eğer geçmişine dönelik takıntılara sahip olursa işin içinden çıkamayabilir. Çünkü zor bir hayat yaşamış. O yüzden hep bir tiye alma durumu var. Hep bir gülmek en önemli sakinleştiricilerden biri derler. Hep bir güler hali var. O yüzden tabii maskesi aslında yani.
kendi koruma mekanizması aslında. Hı hı.
Yani travmatik bir hali var Mert'in. Kaçırıldığı için.
Tabii.
Onu sürekli kapatmaya çalışmış. İşte yalnızlıkla mücadele ediyor. Nasıl? İnsan zaten yalnız doğar diyor. Çünkü bilmiyor ki sevgiyi. Yalnız doğmuş zaten herif. Bu durum, bütün bu karakter matematiğinde beni de çeken şeylerden biri oldu. Sevilmemiş, sevilmek istiyor ve çok yüksek bir survivor.
Hı hı.
İşte Çetin abiyle konuştuğumuz şeylerden biri oydu.
Hı hı hı.
Çok survivor yeteneği yüksek bir herif. Hayatta kalma mücadelesi var. Kalmak zorunda. Bunun için bazen üç kağıda da başvurabiliyor mesela.
Yolunu çok rahatlıkla bulabilecek zekaya da sahip bir karakter.
Bu, evet. Evet. Aynen öyle. O yüzden beni de merak ettiren kısımları buydu. Tabii ki ya senaryonun şey hali yok mu, hepimiz hatırlıyor musun? 3. bölüm geldi, 4 ne zaman gelecek, 4 ne zaman gelecek?
Hı hı.
Yani okuyorsun ve anında bitiyor. Bir de ben sorguluyorum mesela setten de şey yapıyorum, konuşuyoruz böyle. Sadece ben değil yani ben işin içindeyim diye mi böyle geliyor bana falan diyordum.
Hı hı.
Ama etrafa da soruyorum hani çalışan arkadaşlarımıza, tüm ekibe. Onlar da öyle yani, senaryoyu öyle okuyor.
Sarp'a baktığın zaman da aksine anne sevgisini almış, anne sevgisine güvenmeyi öğrenmiş, annesine güvenmiş, sevginin ne olduğunu görmüş ve var olduğuna inanmış, varoluşuna güvenmiş küçük yaşta. Annesi öğretmiş onu, ben de varım anne demiş. Annesinin verdiği sevgiye güvenmiş, ben de buradayım demiş. Annesiyle beraber bir mücadeleye girmişler. Mert'in öyle bir şansı olmamış.
Evet.
O yüzden de Sarp karakterinde asla kendini kanıtlama ihtiyacı olmayan, dünyaya hani kendini kanıtlama ihtiyacı olmayan, sadece çok idealist, kararlı, emin adımlarla hedef odaklı, iş bitirici giden bir adam.
Bir şey. Evet.
Madem çocukluğa girdik, senin çocukluğun nasıldı?
Ya ben çok usluydum. İşte annem çalışıyordu. Ablam hani yarı annelik yapmıştır bana. Bir 8-9 yaşına kadar o bakmış. Ablam mesela böyle çıkma bir yere, burada bekle falan dermiş. Ben de beklermiş. Ya bakkala gidermiş, bir şey alır gelirmiş. Ben hala orada bekliyorum böyle. <laughs> Tabii tabii, ablam çok dalga geçer o konuyla. Senin?
Ben çok hareketliydim. Yani haftada bir veli toplantısı oluyordu ya.
<laughs> O kadar.
<laughs> Tabii canım, tabii. İlkokul döneminde özellikle çok hareketli olduğum için artık hani böyle boyutları zorlayan bir hareketliliğim vardı. Sınırları zorlayan. Küçük yaşta spora başlamamın en büyük sebebi o hiperaktifliğimdir.
Ha.
7-8 yaşında basket oynamaya başladım. Anca enerjimi öyle atıyordum çünkü. Eve geldiğinde halim kalmıyordu.
Dizginledi. Bende de öyle yani. Yalnız yalnız kaldığım bir an ve mutlu ediyor.
İnsanı dinginleştiriyor, biraz daha sakin ve yani matematikten dolayı hayata karşı da dövüş sporu da öyledir ya. Yani çok kısa bir sürede en güzel hamleyi yapmak zorundasın.
Tabii. Evet.
Bu hayata bakış açın ve hayatta verdiğin kararlar açısından da çok önemli bence.
Tabii satranç gibi aslında baktığın yerde.
Aynen öyle. Kardeş aran nasıl?
Benim abi var, abla var. Şimdi ikisi de benden, biri 11, abim 11, abla da 15 yaş büyük.
Hmm.
O yüzden hani küçük kardeş duygum yok. Şimdi yeğenlerim var tabii. Hani onların ikisinin de çocuğu var. Biraz daha olgun büyüyorsun tabii bu kadar yaş farkı olunca aranda.
E tabii.
Ama aynı zamanda bir abi abla durumu, ya şöyle gözlerini kapattığın bir atölye çalışması vardır ya. Gözlerini kapatırsın, arkaya bırakırsın kendini.
Hmm.
Güven çalışmasıdır o.
Güven testi. <laughs> Güzel.
<laughs> Bence işte abi abla kardeş öyle bir duygu. Senin de var.
Benim de var bir ufak 17 yaşında. Şimdi gitti Londra'ya gönderdik okumaya. Uğraşıyoruz. Büyük sorumluluk.
Tabii.
Yani böyle kardeşi olanlar bilir. Biraz da yaş farkı varsa bizim 8 yaş var aramızda. Erken evlat sahibi olmak gibi bir şey. Yani hani onun bütün sorumluluğunu hele ilk baştaki o heyecanlar, altını ben temizleyeceğim falan, ben uyutacağım.
Ha.
Çok güzel şeyler ya. Kardeşlik kavramı benim için güven. Yani arkanda, yanında sağlam birinin olduğunu bilmek.
Hı.
Onun mutluluğunun, sevincinin yeri geldiği zaman senin üzüntünü gölgeleyebilecek güçte, kuvvette olduğunu bilmek.
Evet.
Çok değerli.
Güzel laf ettin. Şey, erken yaşta evlat sahibi olmak gibi bir yerden.
Erken, öyle bir şey ama ya.
Güzel sahiplenme, güzel sorumluluk.
O duygu yani, o sahiplenmek yani.
Ağır ama sorumluluk yani.
O hissiyat, o hissiyat. Ya tam anlatamıyorum ama o hissiyat yani.
Yok yok, anladım ben.
Yani onun kelime anlamı yok.
Eyvallah. Ya şimdi seni az çok tanıdığım kadarıyla hani ben de öyle olduğum için bu arada hani o da çekiyor tabii insanları birbirine. Maneviyata çok önem veriyoruz.
Tabii ki.
Hayatta böyle kendine hatırlattığın, hep verdiğin bir nasihat var mı?
Nasihat olarak işe saygımı kaybetmeden ve Heyecanımı kaybetmeden bu işi sonuna kadar yapmak. Yani hayattaki gayem ve hani amacım o.
Kendimize hep kendimize motivasyonlar bularak, değil mi?
Hı hı.
Enerjimizi hep koruyarak inşallah hep böyle enerjik, hep böyle isteyerek çalışırız.
İnşallah.
Bende de şey var işte yani umut her zaman var. Hani hayatta işte hani bir sürü şeyler yaşanıyor, oluyor.
Hı hı.
Başarı, başarısızlık bir sürü şey oluyor.
Hı hı.
Ama umut her zaman var gibi bir nasihatım var.
Tabii canım.
O yüzden yoluna bak, motivasyonunu bul.
Hı hı.
Kendini mutlu eden şeylerden ve şeyleri kovala ve stresten de uzak dur gibi hani öyle şeylerim var benim mesela nasihatlarım. İyi örneklere örnek al. Alabildiğini sana iyi gelen gibi ki hani şu an çok iyi bir kadroyla.
Mutlaka. Okul. Resmen okul gibi yani.
Ne hissediyorsun abi yani? Çetin Tekindor, Mustafa Uğurlu, Nihal abla.
Ya ilk onun zaten muhabbetini yaptık ya ilk sahnelerde ne yapacağız? Tir tir titriyorsun. Ya elinde olmayan bir şey. Ya doğayan adamlar. Çünkü Çetin abi karşısında oynamak çok büyük bir gurur, gurur verici bir olay. Bir sürü öğreneceğimiz şey var onun. Bir aydır çekim yapıyoruz. Yani ister istemez bir sürü şey öğreniyorsun, gözlemliyorsun. Adamın her hareketini izliyorum ben mesela. Yani kayıtta da, kayıt dışında da bakıyorum ne yapıyor diye.
Evlat.
Ya.
<laughs> Çok iyi. Yani bu paha biçilemez bir şey benim için. Çünkü ekranda izlediğin işte hani bir Memoli falan hani geyiği yapıyorduk ya hani bu da polis dizisi falan.
Hı.
Hatırlıyor musun fotoğraf çekiminde? Hani oradan izliyoruz hani Çetin abinin bir sürü projesini biliyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Ve şu an karşılıklı Aras'cığım nasılsın diyor, Çağatay'cığım nasılsın diyor, adını biliyor.
Ya onlarla büyüdük ya zaten.
Yani bu çok değerli bir şey.
Çok büyük bir şey tabii ki. Tabii ki.
Gurur verici dediğin gibi.
İşte bunları iyi değerlendirmemiz lazım ve inşallah da öyle olur.
İnşallah, inşallah. Yani çok, çok, çok şükür.
Şanslıyız, şanslıyız.
Çok şükür.
Böyle mutlaka kendini işine adamış bir insan olarak
Eyvallah.
öyle bir insansın. Varını yoğunu, yüreğini koyuyorsun. Peki böyle ileride nedir amacın? Hedefin, bir hayalin 5 yıl sonra, 10 yıl sonra?